Gerçek adı Söz, bir ailesi yok. İlk nefesini kuvözde aldı. 3 yaşında yazdı. Hep yazdı, hiç konuşmadı. 20 yaşında kuvöz odaya taşındı. Hep bu kuvözde yaşayacaktı. Radyo ve televizyon için kuvöze iki kumanda bırakıldı. Filmlerle öğrendi, müzikle düşündü, seyretti, dinledi ve hayal etti. Aşık olmadı veya hep aşıktı. Suya girmedi, ısı ona hiç dokunmadı. Dokunmak onun tek ihtiyacıydı. Kitaplar yapraksız, yenilen tatsız, geçmiş anısız, hava imkansızdı. Yakalamak kalmadığı zaman geriye kalan şey rezil vezirdi. Kuvözde yakalamak yoktu.
We want the world and we want it. We want the world and we want it. Now. Now.
S S S S ses ses. Hmm. Püh, püh. Sesim geliyor mu?
I'm burning the ground, break from the crowd. I'm on the hunt, I'm after you. The center of sound.